Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hepinizin günü, haftası güzel geçiyordur arkadaşlar. Nasılsınız? Evet, kanalımı takip etmiyorsanız takip almayı, aynı zamanda videomu izlemeye başladıysanız da arkadaşlar bir beğen butonuna tıklayın arkadaşlar, size zahmet. Bilmiyorum fazla şey mi istiyorum ama bir zahmet yani. Evet arkadaşlar, bugün konumuz ne? Natural takipçilerim için bir beslenmeyle alakalı sohbet edelim dedik. Oğlanı bıraktım. Oğlanı bıraktıktan sonra dedim ki ufak bir video atayım. Evet arkadaşlar, şimdi beslenmeyle alakalı en çok gelen soru: hocam biz hep yiyoruz. İyi yiyorum, iyi besleniyorum ama kilo alamıyorum. Ama işte formumu bir şekilde belli bir noktadan belli bir noktaya taşıyamıyorum. Esasında en çok gelen soru bu. Bununla alakalı çok benzer videolar yaptım. Ama biraz farklı olacak arkadaşlar. Çünkü ufak bir iki tüyo vereceğim size. Arkadaşlar, konuyu hiç uzatmayacağım. Fazla da uzun bir video olmayacak. Fazla da karıştırmak istemiyorum kafanızı. Arkadaşlar, günlük almış olduğunuz proteini, karbonhidratı, yağı ve lifli yiyeceklerin muhakkak hesabını yapın. Neyi ne kadar tüketiyorsunuz bilin arkadaşlar. Eğer neyi ne kadar tükettiğinizi bilmezseniz, neyi ne kadar tükettiğinizin hesabını yapmazsanız sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hiçbir zaman hedefinize gidemezsiniz. Hedefinize gidemeseniz bile vücudunuzu belli bir noktadan belli bir noktaya taşıyamazsınız. Bunu sakın unutmayın. Çünkü en önemli faktör arkadaşlar, ne kadar yiyorsun ama yediğin şeyler ne? Ne kadar protein tüketiyorsun, ne kadar karbonhidrat tüketiyorsun, ne kadar lifli yiyecekler tüketiyorsun, ne kadar yağ tüketiyorsun. İnanılmaz önemli sevgili dostlar. Çünkü bu senin hem proporsiyonunu hem hedefini gerçekleştirmende sana tek yarar sağlayacak şey. Evet, çok iyi idman yapıyor olabilirsin ama beslenmem tırsa kusura bakma ama hiçbir cacık olmayacak. Çünkü beslenme bu işin arkadaşlar en büyük faktörü. Ya buna yüzde falan vermek istemiyorum. Yüzde çok verdim geçmişte. Her şeyin bir yüzdesi var. Anlatabiliyor muyum? Beslenme de çok iyi olacak. İdman da çok iyi olacak. Ama kime göre? Kendine göre. Kendine göre iyi olacak. Kendini parçalamadan, yıpratmadan. Yıpratacağın nokta neresi? Disiplin. Disiplinde ne yapacaksın? Disiplinlik ortamda ne yapacaksın? Ne kadar ne yediğinin hesabını yapacaksın. Bu çok önemli. İnanılmaz önemli. Şimdi burada dikkat edeceğin şey, senin bir gün, iki gün, üç gün, dört gün, beş gün değil. Senin haftanın 7 günü, hatta 10 günü arkadaşlar aynı rutinde beslenmen gerekiyor. Yani bugün ne yediysen yarın da aynı öğünleri yiyeceksin. Ondan sonra günde yani 7 gün böyle geçecek arkadaşlar haftanın. Neden mi böyle geçecek? İşte tüyo noktası geliyor. Tüyo 1.
Sen idmana gittiğin zaman o gün yediğin yemeği vücudun kullanmıyor. Yemekten kastım ne? Vücudun sindiriyor. Vücudun amino asitleri, yağları ve karbonhidratları depoluyor arkadaşlar. Senin vücudunun yediğin yemeği içindeki proteinleri, karbonhidratları veya kullanabilmesi için senin vücut yağ oranının arkadaşlar %8, %7'nin altında olması lazım. Onun için de senin gün içerisindeki enerjini zaten sağlayan bir yağ dokun var, bir su dokun var. Zaten bu senin maalesef ki ilerlemeni engelliyor. Burada ne yapacaksın? Burada yapacağın şey şu. Düzenli olarak aynı rutinde besleneceksin ki vücut bazal metabolizmasını hızlandırsın. Ve o kadar sık sık besleneceksin ki, ya sık sıktan kastım her saat başı değil. Burada yapman gereken şey natural olduğun için natural bireylerin sindirim süresi vardır arkadaşlar. İlaçlı bir birey 3 saatin altında 2 saat gibi, hatta 1,5 saat, hatta 1 saat gibi sürede sindirimi sağlar. Sindirimden kastımız ne? O proteindeki amino asitleri, o pilavdan, makarnadan veyahut da karbonhidrattan tükettiğin o karbonhidrat birimini ve aynı zamanda yağ tükettiğin zaman yağ birimini içine alır. Ve bunu depolar arkadaşlar. Ve biz buna sindirim deriz. Bak çok düz mantık anlatıyorum sana olayı. Hiç böyle kafa ağrıtmadan, kafa açmadan. Ama sen %5 yağ oranındaysan, %6 yağ oranındaysan vücudun o gün yediğin yemeğin bütün makrolarını kullanır. Anlatabiliyor muyum? Hepsini kullanır. Ve hedefinde 10 numara süreç sağlarsın. Ve en ufak diğer ikinci tüyo. Mesela belli bir yağ oranının altındasın zaten. Tamam mı? %8, %9, %10'lardasın. Anlatabiliyor muyum? Çirozsun yani. Bazılarınız diyor hocam ben çok zayıfım. Zaten o arkadaşlar ölçüm yaptığı zaman yağ oranı 5 çıkar, 6 çıkar, 7 çıkar makinalarda. Çünkü çok zayıftır. Anlatabiliyor muyum? İskelet mod yani. Ha, bu yanlış mı? Hayır değil. Yapacak bir şey yok. Çocuk kilo alamıyor. Çünkü neden kilo alamıyorsun ben sana söyleyeyim. Kilo alamamanın sebebi yeterince beslenemiyor olman. Sık sık beslenemiyor olman. Senin ciddi anlamda çok fazla yemek tüketiyor olman lazım. Çok fazla yemek ne hocam? İşte tartı orada devreye giriyor. Alacaksın bir tane mutfak tartısı. Mutfak tartısının üstüne koyacaksın. Örnek veriyorum 200 gram pirinci, 300 gram pirinci, 400 gram pirinci gün içerisinde öğünlere dağıtarak o öğünleri tüketeceksin. Ne kadar sürede bir? 3 saat, 3,5 saatte bir yemek yiyeceksin. 500 gram tavuğunu alacaksın. 500 gram tavuğunu o 400 gramlık, 300 gramlık pilavınla eşdeğer bir şekilde dağıtacaksın. Ve o şekilde tüketeceksin. Bilmem anlatabildim mi?
Yapman gereken şey bu esasında. Disipline gitmek ve disiplinden şaşmamak gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde. Şaşmayacaksın ki hedefine ulaşabilesin, değil mi? Diğer türlü hedefine ulaşamayacaksın. Hiçbir şekilde. Ve istediğin bir forma da kavuşamayacaksın. Kilo almak istiyorsan da çok yiyeceksin. Zayıflamak istiyorsan da çok yiyeceksin. Buradaki iki faktör arasındaki olay şu. Eğer çok yağlıysan, çok kapalıysan az makrolarla gideceksin. Eğer iskeletor gibiysen de yapacağın şey ne? Çok basit esasında. Çok fazla yiyeceksin. Anlatabiliyor muyum? Çok fazla tüketim sağlayacaksın. He. Hocam bazılarınız diyecek, hocam ya inanılmaz pahalı ortamdayız. Ha, pahalı abi, yapacak bir şey yok yani. Anlatabiliyor muyum? Pahalı yani. Ama bak bu seneki Türkiye Vücut Geliştirme Yarışması'na 900'e yakın yarışmacı katılmış. Demek ki her yılda bu arta arta gidiyor. Ha, aralarında iyisi var, kötüsü var. Ama bunların her bir tanesi bir şekilde beslenmesine, idmanına özen göstermeye çalışıyor. Emek sarf ediyor. Çok büyük bir rakam arkadaşlar 900 kişi bir yarışmada. Anlatabiliyor muyum? Bayanlı erkekli karışık. Onun için ne yapacaksınız? Elinizden geldiği kadar vücudunuza destek vereceksiniz. Vücudunuzu geliştireceksiniz. Vücudunuzu eğiteceksiniz. Ya abicim bu beden size bir kere veriliyor. İhmal etmeyeceksiniz. Hor kullanmayacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Onun için de umarım bu söylediklerimi kulak arkası etmezsiniz. Bir şekilde bedeninize yatırım yaparsınız arkadaşlar. Umarım bu videoda sizin için faydalı olmuştur arkadaşlar sabah sabah. Birazdan zaten yükleyeceğim, izlersiniz. Videomu arkadaşlar beğendiyseniz beğen butonuna, kanalımı takip etmiyorsanız takip almayı ihmal etmeyin. Aynı zamanda yeni bir buton çıktı videoların altında. Kalp işaretli arkadaşlar. Yardım destekli. Oradan da kanalıma destekte bulunabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.